Kuvars saat. Oldukça sıradan, hatta vasat bir obje. Ama çalışma düzeni vasatın üstünde. Zamanı bu kadar dakik tutabilmesi kuvars kristal bantların olağanüstü özelliklerine bağlıdır. Elektrik kullanılarak kristallerin sabit hızla titreşimi sağlanır ve bu titreşim akreple yelkovanı doğru zamanda harekete geçirerek saniyeleri, dakikaları ve saatleri oluşturur. Harika. Peki nasıl işliyor? Kuvars nasıl dünyanın en dakik zaman ölçerine dönüşebilir ki? Bunu anlamanın en iyi yolu saati parçalarına ayırmak. Saat kasası, saat kordonu, yüzey koruyucu, saat, dakika ve saniye kollarıyla beraber saat kadranı ve zemberek. İşte pil, küçük bir step motoru ve son olarak osilatör devresi ve bütün kuvars kristallerini içeren bir kapsül. Pil saati çalıştırır ve elektrik titreşimlerini step motoruna gönderen kuvars kristalleri osilatör devresini harekete geçirir. Motor sabit aralıklarla akrep ve yelkovanın kadran çevresinde hareket etmesini sağlar. Böylece her bir saniyede saniye evresi kadran çevresinin on altıda birini kat eder. Peki osilatör devresinin mükemmel zamanlamasını sağlayan nedir? Bu küçük kapsülün içindeki kuvars. Daha yakından bakma zamanı. Kuvars doğada bol bulunur. Toprağın temel maddesidir. Ama kuvars ince dilimler ve diyapazon şeklinde kesilerek laboratuvarda işlenir. Kuvarsı özel kılan piezoelektrik özelliğidir. Piezoelektrik materyaller elektrik şoku verildiğinde titrer. Dolayısıyla pilden gelen akım kuvarsa çarpar ve titreşim meydana gelir. Piezoelektrik materyaller tam tersini de yapabilir. Herhangi bir şey piezoelektrik materyalleri titreştirdiğinde kendileri elektrik titreşimi yaratabilir. Böylece kuvars pilden gelen akımla reaksiyona girdiğinde kendi elektrik olur. Bu zayıf elektrik titreşimleri saat mekanizmasının maksimum duyarlılıkla çalışmasını sağlar.
İşte bütün bunların nasıl bir araya geldiği. Pil elektriği kuvars kristallerine gönderen osilatör devresini çalıştırır. Sonra kuvars saniyede otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz kez olmak üzere inanılmaz bir hızla titreşir. Ne daha hızlı ne daha yavaş. Kuvars titreşirken saniyede tam olarak otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz kez gerçekleşen titreşim dalgalarından zayıf elektrik sinyalleri ortaya çıkar. Zamanı yakalayabilmek için yeterli zaman. Saniyede otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz titreşim dalgası ya da otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz hertz. Yani çarpı iki çarpı iki on beş kez. Her titreşim dağıtım devresine giden bir darbeye eşittir. Devre kristal frekansını on beşe bölerek saniye başına tek bir titreşim darbesine indirir. Ama bir saniyelik titreşim saat ibrelerini döndüren dişli takımını harekete geçirmek için çok güçsüzdür. Dolayısıyla yürütücü devre titreşimlerin küçük step motoruna ulaşmadan artmasını sağlar. Yüksek titreşim motorun elektrik bobinini harekete geçirir ve statorda manyetik bir alan yaratır. Statorun içindeki düzenek rotordur. Rotor bir milimetre çapında manyetik silindirdir. Statordaki manyetik alan rotorun yarım dönüş yapmasını sağlar. Bir sonraki titreşim manyetik alanı tersine çevirir ve rotor diğer yarım dönüşü yapar. Bu pil bitene kadar böyle devam eder. Rotor standart saat düzeneklerinde de bulunur. Rotor dönerken dişli çark saat ibrelerini harekete geçirir. Ve işte zaman. Kuvars saat zamanı kusursuz tutar. Çünkü kuvars kristallerindeki duyarlı kesitlerin piezoelektrik özellikleri söz konusudur. Bir kere elektrik darbesiyle başlandığında kuvars sabit bir titreşim temposuyla çalışmak konusunda müthiş bir potansiyele sahiptir. Bu olağanüstü özellik kuvars saati görünüşte sıradan kılsa da aslında çok daha fazlasıdır.